Evet, hoş geldiniz. Biliyorum Valorant'ta aim'ini geliştirmek istiyorsun. Ve ben de sana aim'ini nasıl geliştirebileceğini göstereceğim. Ama şunu unutma, iyi bir aim için fare kontrolü çok önemli. Ben de sana bunu öğreteceğim. Ha bu arada eğer video hoşuna giderse like atıp abone olursan çok sevinirim. Şimdi poligonla biraz ısınacağız. Burada on dakika botları vurabilirsin. Aim'ini her zaman kafa hizasında tutmaya dikkat ve cross'un aşağıya yukarıya hareket etmemeli. Şimdi hemen ardından strafe ekleyeceğiz. on dakika boyunca yapabilirsin. Ama bunu Şerif ve Guardian'a yapmak zorundasın. Çünkü strafe yaparken hareket ediyorsun ve araya mermi sıkıştırıyorsun. Vandal gibi silahlarda sprey attıktan sonra mermileri toplayabiliyorsun. Ama biz iyi bir aim istediğimiz için bunu Guardian'la yapacağız. Unutma, senin asıl öğrenmen gereken şey strafe. Şimdi ise poligonla zorlu orta seviyeye alıp burada yirmi dakika boyunca flick antrenmanı yapıyoruz. Eğer orta seviye sana zor ya da kolay geliyorsa bunu kendine göre ayarlayabilirsin. Şimdiden söyleyeyim, bunu dinlenerek yapabilirsin. Yani beş dakika beş dakika gibi. Çünkü bunu yaparken kolunu ağrıyabilir. Ama korkma, kolumuzu kastığımız için ağrı yapıyor. O yüzden dinlenerek yapabilirsin. Evet, şimdi gelelim deathmatch'lere. Aim'ini en iyi geliştirebileceğiniz yer deathmatch'ler. Ama girip dandun oynamayacaksın. Eline al şerifini, rakibini gördüğün zaman bekle, sakin ol, hemen ateş etme, strafe at, kafasını takip etmeye çalış. İster birinci ol, ister sonuncu ol, bunun hiçbir önemi yok. Burada asıl amacımız aim'ini geliştirmek. Sonraki deathmatch'i ise Guardian'la oynayacağız. Bu sefer ise ilk merminin doğru gitmesini ayarlayacağız ve sakin olmayı öğreneceksin. Unutmayın. En önemli şey sakin olmak. Aim'in istediğin kadar iyi olsun ama heyecanlı olursan maalesef iyi bir aim'in hiçbir anlamı kalmaz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım sana yardımcı olabilmişimdir. Eğer video işine yaradıysa bana destek olmak için abone olursan çok sevinirim.